Asırlardır sürdürdüğümüz olan, nesilden nesile aktardığımız felsefi bir kapışma olan Fight Club'a hepiniz hoş geldiniz.
Yine bir Fight Club, yine bir at sevdalıları klasiği. Bunlar mı dövüşecek?
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Evet, Exol ve Okan, iki ruhani karakter, ikisi de cıbıldak bir şekilde gelmiş, şapkalı, e, gazoz içiyorlar.
Evet Okan.
Şemistan.
Ha?
Şemistan beni gel bir yala.
Güzel güzel. Hoş geldin, hoş geldin. Nasıl geldin? Rahat geldin mi buralara?
Geldim geldim ya.
İyi, bir çayımızı çorbamızı içtin inşallah.
He.
İyi, iyi tamam.
İlik çorbası. Lıgır lıgır içtim valla. Boyum attı.
Boyun atmış bir, bir kaslanmışım, bir şeyler olmuş sana. Evet.
Ee,
Ne düşünüyorsun? Kazanacağım mı? İddialı mısın?
iddialı değilim. Ama Şemistan beni yağlarsa iddialıyım.
O.
Şemistak gel, arkadaşı yağla.
Exol.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin?
Hazır olun. Ring ring ring. Hadi. Evet, ilk mücadelemiz başladı. Fight Club değil, yağlı güreş sanki. Dur, çok yaklaştım, ben de yumruk yiyeceğim şimdi. Evet, canlar ne alemde? Okan, Exol önde şu an. Evet arkadaşlar, Fight Club'ın ilk kuralı Fight Club'dan bahsetmemektir ama bizim Fight Club'ımız farklı. Herkese bahsedin bu Fight Club'dan. Gelin burada arkadaşlarınızla dövüşün. YouTube'a da videosunu yapıyoruz. Show yaparsınız.
İkinci kuralda o videoyu beğenip yorum atmak.
Okan artık son saniyeleri Okan'ın. Okan buradan bir comeback atar mı? Zor gözüküyor ama hiç belli olmaz. Ve Okan Tahtalıköy'ü boyladı. Exol çetin geçen mücadeleyi kazandı. Neredeyse ölüyormuştu Exol. Evet Exol, bu mücadeleyi bir emotla yorumla bakayım.
İşte böyle.
Evet, ilk dövüşümüz tamamlandı. Şimdi sıradaki dövüş. Hadi. Hasmet, insanlar neden uyur?
Su uyur, düşman uyumaz.
Mükemmel bir cevap. Evet. Tam da istediğim cevap.
Ulan şimdi seni yedim hergele!
Evet, hazır mıyız? Ring ring ring.
Evet.
Hadi. Oo, çok hızlı dövüşüyorlar lan, bu ne? Tam
O bokstan çok karate gibi ha.
<laughs> Japon animesine döndü. Harbiden çok hızlı bir dövüş gerçekten. Birazdan diyar değiştirecekler. Canlara bakalım. Kerem'in canı. Oo, Hasmet gidiyor Hasmet. Su uyur düşman uyumaz dedi ama birazdan kendisi derin bir uykuya dalacak. Yumruklara tepki bile vermiyor şu an. O da olabilir. Evet Kerem, tebrikler, bir hareket yap bakayım.
Bana bir hareket yaptı.
Kero.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aa kamera abi hangi kanal ya?
Hoş buldum.
Bana konuş bana.
Zafer'e bak Zafer'e.
Ben ben.
Bana değil.
Sen dur la dur la la dur la la dur la dur la la. Dur. Heh.
Hayırdır oğlum?
Kaybetmemekten korkar mısın?
Korkmam çünkü öyle bir şey olmayacak.
<laughs>
Karşımdaki bir bayan çünkü.
Aha bayan. Bayan hanım. Bayan kim? Alperen Bayan.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Alperen hanım buyurun.
Kendini çok büyük görmesin. Benim görebildiğim kadar büyük çünkü.
Kerem var mı bir cevabın?
Tek yumruk.
Yasin senin de söyleyeceğin bir şeyler var gibi.
Bence bu var. Rakibime başarılar diliyorum. Bu kadar.
Evet hazır olun. Bak koşmadan atlamadan ha hadi başla. Heh, çok güzel. Güzel bir başlangıç. Kerem'in şapka gitti namus. Oh! <laughs> Çe Çe Çeneye bir yumruk yedim.
Kameraman kaç. Biz de dayak yiyeceğiz.
Alperen ardı ardına yumrukları yapıştı. Aa, oğlum Kerem ne istiyorsun benden, yeter ya. Rakiplerinizi analiz edin arkadaşlar. Evet yine gök gürlüyor. Kerem aşağı düştü, düşecek. Alperen iktiriyor onu. Biraz blok kullan blok Kerem. Kerem yumrukları yiyerek savuşturuyor. Kafala yedi. Oh. Alperen mi düşecek? Alperen gitti gidiyor. Alperen gidiyor. <laughs>
<laughs> Ben böyle bir şey görmedim ya.
Uçan tekme attı be.
Nasıl oldu o ya? Aşağıda bir at dağa tırmanmaya çalışıyor aynı zamanda. <laughs> Alperen evet. Fizik kurallarını alt üst ettin.
Buradan buradan arkadaşıma başarılar diliyor. Elenmesinde katkıda bulunduğuma kendime teşekkür ediyorum.
Oh. <laughs> Lan elediğin adama da başarılar diliyorum. O nasıl olacak? Adam elenmiş ama. Öteki tarafta başarılar. Tamam teşekkür ederiz. Burayı bilenler yorumlara <laughs> yazsın arkadaşlar. Burası neresi?
Bir şeyden önce bir şey diyebilir miyim? Ben niye sürekli T C M'de şey yapıyorum?
Leveliniz eşitse belki ondan.
Level eşit ama karakter değil işte. Ne oldu ne olacak?
Sen.
Vallahi süründüreceğim seni. Karakterin karakterin kalmayacak.
Bu arkadaş bugün Arthur'un kaderini yaşayacak. Burada ölecek.
Ben Arthur olmayı değil, Michael olmayı seçtim.
O da öldü kardeşim. O da öldü.
Kimin öldürdüğüne bağlı.
Michael'ı bilmem ama senin ölümün benim elimden olacak aslan parçası.
Miyav, ben kediyim, korktun mu?
Yiyeceğim seni.
Ben bunlara hiçbir şey sormadan direkt dövüşü başlatıyorum o zaman. <laughs> Hazır.
Ortaya gel ortaya.
Hazır olun. Aa ne oluyor? Aa! Aa! Arkam boşmuş, niye söylemiyorsunuz? Evet hiçbir şey olmamış gibi. Evet başlayın. Oh yemek yiyor dostum.
Bana bir burada sinirleneyim ya. Bana bir... Lan! <laughs> Pardon kardeşim.
Pardon.
Oo silah çıkart.
Pardon.
Oo hemen.
Silah çıktı, mertlik bozuldu.
Bir, bire bastım yani.
Bir önceki etkinliğimizi izlemek isterseniz arkadaşlar YouTube'da var. Hemen onu da izleyin. Geçen haftanın şampiyonu var şu an. Hangisi tahmin edin hadi. Oh gökten.
Bu ne lan?
<laughs> Gökten adam indi.
Dedemin ruhu geldi abi.
<laughs> Hocam ne oluyor? Ben dayak mı yiyorum?
Rövaşataya kalktı.
Belli değil.
Dedemin ruhu son noktayı koydu.
Tecemen tebrikler, tebrikler. Kazandınız.
Teşekkür ediyorum.
Ne hissediyorsunuz?
Tabii ki de yani. Artık alıştık bu duyguya, bir şey hissedemiyoruz.
<laughs> Sen Egehan'ı çağırayım da bir görsen. Aa. Kelebek, Şevket. Kelebek Şevket. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokar mısın?
Çok iyi sokarım abi, çıkarmam.
Çok iyi sokarım, acımam dedi. Kayısı.
Abi çok diyeceğim bir şey yok. Allah'ın izniyle çeyrek finale çıkacağız. Buradan Ankara'ya selamlar.
Ankara Allah'ın belası bir yerdir.
İdolün kim diye sormak istiyorum sana. İdolün kim?
İbrahimovic.
Evet, hazır olun. Başlayın. Evet, ilk vuruşu Kelebek Şevket yaptı. Allah! Yeter. Oğlum. <laughs> Oo, bırak bırak bırak. bırak. <laughs> Karıştı ortalık.
Devam devam.
Devam, sıkıntı yok. Oo, dirsek vurdu. İlk defa dirsek gördüm oyunda. Dirsek vurmam varmış lan.
Kaçmasana gel.
Evet, kaçma kaçma, defans yok. Bal. Bal ne? Dal. Yerde gördüğünüz gibi arkadaşlar kan yerine şapka var. Arkada da arkadaşlar antrenmanlarına devam ediyor. Hadi lan yumruk lan hadi lan. Allah gene düştü vay siz ben. <laughs> Bakıyorum. Aynı bıraktığımız gibi devam ediyor. Kayısı'nın biraz daha canı az. Kayısı normalde finallere kadar gelirdi ama çeyrek final göremeden gidecek gibi duruyor şu an. Arkada da ikiye tek yapıyorlar. Aha gökten ne düştü lan? Ne lan bu?
Kuş.
Turkey düştü, Turkey.
Bu bir mesaj mı?
Aha gitti. Hayret, Kayısı kazandı. Kayısı comeback attı. Bir ara böyle kaybedecek gibi oldun ama.
Toparladık ya. Dövdüğüm adamı ölü bırakmam.
Canlandır o zaman ama.
Siktir git evlat.
Aa çok ayıp. Yasin.
Ayıp abi, yatakta olur abi.
Aa doğru dedin, evet.
Buraya Kirli Hakan adına geldim.
Gel bakalım.
Bakacağız.
Göreceğiz.
L- lütfen söyler misin Kirli Hakan abin ne demiş?
Kazanınca söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
Karagayzer ilk defa heyecanlı mısın? Heyecan var mı hocam?
Yok. Karşımdakinin çok şey yapacağını düşünmediğim için heyecan falan yok.
Güzel, evet, özgüvenliyiz. Çok güzel. Evet, hazır olun. Başlayın.
Evet.
Dur, bırak, vurma vurma bırak bırak bırak. Tamam, devam devam devam. Silahı cebine koy. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Sadece blok ve yumruk.
Kırkpınar yağlı güreşlerine kapışan iki güreşçi gibi.
Bu arkadaşların canı baya düştü. Bu arkadaşlar çok hareketli.
Yedi.
Hayır Kirli abi.
Oğlum, ne Ne oluyor? Ne oldu lan?
Ne oldu?
Yakalayamadın mı?
Yok, ayağım kaydı düştü. <laughs>
Hayda, bu sen de düşüp duruyorsun ha.
Ya ne yapayım oğlum, dönüyorum etrafta. <laughs> Ayağım kaydı. Tamam evet, e, ayakta olduğuna göre Kaiser kazanmış. Bıyıkları bile kanamış. Tebrik ederiz.
Teşekkürler. Ben yerime geçiyorum. Dediğim gibi oldu. Çok şey olmadı.
Tamamdır, teşekkür ederiz. <laughs> Evet, sıradaki dövüş. Detlaf. Gökten Türkiye düşen Türkiye senin miydi?
Aynen, biraz öyle oldu.
<laughs> Evet, düşen Turkey hakkında düşüncelerini alalım hadi.
<laughs> Allah abi düştü. Alayım derken arada bir iki dayak yedim. Ya, sağlık olsun ama.
E, antrenman olmuş oldu. Cynix nerede? Sa- Cynix. Ve kazandı.
Rötar yaptık. Bir sonraki kapışmaya geçiyoruz.
Bay,
Eline vereceğim senin, bekle sen. Geçen maçtaki olayı unutmadım sanma sen.
Bay Gentleman'e beni eğlendir.
Ağzını yüzünü kıracağım, konuşma sen.
İyi biri, o benim dostumdur abi. Bak böyle iş olmaz ama.
Ya bak işte.
Senin sakallarını sökerim.
Vay, cesaretlenmiş de abisine karşı geliyor ha. Senin yü- Gel oğlum, bu sefer yumruklarımız konuşacak.
Bu ne ya? Silah çekiyor.
Senin ağzını burnunu kıracağım, bekle sen. Sana zaten sinir oluyorum. Burada sinirimi sana göstereceğim.
Ben laf etmem ben aş.
Ara senin bugün.
Tamam, sakin ol beyler, ayrılın. Dur, sakin.
Ya böyle olmaz,
Ha?
Dur, dur, yapma, dur.
böyle olmaz, böyle olmaz, böyle olmaz.
Bir dakika.
Tamam mı?
Dur, birazdan dur. Ayrıl.
Ben böyle iş olursa.
Ayrıl.
Şu Müslüman mı lan?
Detlaf. Kardeşim hem buraya gelen hem de dürbünle bakıyorsun ya.
Etraf kaç kaç.
<laughs> Evet, hazır olun. Başlayın.
Muhsin! Muhsin! Geber!
Sakin ol gentleman. Dur. Aa, ekranım yan döndü. Dur oğlum dur. <laughs>
Centilmen dayanamıyor. on beş kişiye saldırdı. Sonra aşağı düştü.
Evet, Cynix Sixma. Çok...
Öncelikle selamünaleyküm. Dağdan bağlanıyorum.
Aleykümselam.
Ee, internet çok iyi olduğu için yenileceğim ama yapacak bir şey yok.
Hoş geldin. O zaman bir an önce dövüşe girmemiz lazım.
Bence de. Şu an internetime girmem lazım.
Evet, hemen. Hem, hemen bir laf çak hemen.
Ezeceğim, biçeceğim.
Aman tanrım. Evet, hadi hazır olun.
Bu kadar.
Bu kadar. Bu kadar da demen lazım lütfen. Başla.
Bu gece klavyeler kırılıyor.
Bir sol kuraşa geldi. Detlaf'ın canı bitmiş. Detlaf gitti gidiyor. Aynı Turkey gibi. Turkey derken yani hayvan olan Turkey. O boma boma boma. Oo bak. Ya sol tıka basacaksın ya F'ye. Bak bu sefer de Cynix boğuyor. <laughs> Evet.
Yürü, döverim bak seni.
<laughs> Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Hızımı alamadım.
Kazandın. Tebrik ederiz.
Hiç düşünmüyordum vallahi yükseleceğimi bir üst roundda.
Niye ya?
İnternet o kadar kötü ki.
Tamam.
Sesiniz kesik kesik. Hatta şu an düşmüş bile olabilirim.
Yok, şu an buradasın.
Emin değilim.
<laughs> Sıkıntı yok, tamam.
Kimse hareket etmiyor. <laughs> Tamam.
Tamam, te- tebrik ederiz.
İyi.
Evet, sıradaki dövüş.
Çeyrek finallerdeyiz. Çeyrek finallerdeki ilk kapışmamız.
Kayser. Sen ben burada hemen diyor. Çeyrek finaldeki rakibin Kerem. Ne düşünüyorsun onun hakkında?
Gene aynı şekilde kolay bir rakip.
Bakacağız kimin taşşağı daha büyükmüş.
üç, iki, bir, başla. Uy. O ense köküne bir yumruk geldi. Sanki bu maçta birisi aşağı düşecek gibi. Can, hemen canlara bakalım. Canlar neredeyse eşit. Çok kıyasıya bir mücadele. İki tarafta her an kazanabilir. Kayser tuttu fırlattı rakibini. Oo, böyle bir yumruk. Üf, balyoz gibi yumruklar geliyor Kayser'den. Kerem gitti gidiyor, aşağıya mı düşecek? Hayır, düşmüyorlar. Aha, düşüyorlar mı yoksa? Ve ve aşağı gitti. Evet Kerem, rakibini aşağı attın ve kazandın. Bu bir taktik miydi? Bana bu emotla anlat bakalım. Puh. Maskeyi bir indir de bir Nur Cemal'ini görelim ya.
İndir yüzünü, gerçek yüzünü görelim senin.
Bir dakika, gene geldi gergin adam. <laughs> Sana da söz gelecek. Evet Alperen, karşında deli bir adam var.
Yani
Yerinde duramıyor.
bu centilmen bülbül bu. Bülbül gibi şakayı şakatacağım bunu ben.
Daha dilini e, e, yutmuş konuşamıyor, bir de bana laf atmaya çalışıyor. Kadın diye bir şey demiyorum, çakacağım yumruğu ağzına. Sarı saçlarını seni var ya e, temizlik havlusu olarak kullanacağım sen.
Ha, bakalım şimdi ne olacak.
Tamam, evet evet, uzaklaşın, uzaklaş uzaklaş. Herkes köşesine. Haydi başlayın.
Karı sus.
Ne oluyor, sürekli aynı yumruğu atıyor.
Vurmakla vurmamak arasında gidip geliyor.
<laughs> Boğma boğma boğma, bırak.
Hop, olmak yok.
Boğmaya çalışıyor bir de.
Bak.
Gel buraya karı. Hayır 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 hayır. Ha.
Vallahi yumruğu ataydın elendiydin.
Önder kaç! Önder kaç!
Hop. Oha. Alperen.
Gel buraya.
Evet, Exol. Evet, bu, bu bunun Exol'un dilinden anca T C M anlar. Evet T C M.
Arkamda gördüğünüz ağaç var ya. Ona seni gübre yapacağım kardeşim.
Başka diyeceğiniz bir şey yoksa o zaman üç, iki, bir başla. Canlara bakalım, canlar. Exol yumruk mu yemedi ya Exol? T C M bir yumruk at artık ya.
Abi yaşlandık ya, saçı görüyorsun.
T C M canın yarısı neredeyse gitti. Exol'da sadece ufak tefek çizikler var. Pençe izleri o kadar. T C M buradan bir geri dönüş yapar mı?
Ah, zor be abi. Artık eskisi kadar genç değiliz.
T C M ense köküne bir yumruk yedi. Exol'un da yarısı bile azalmadı canı. T C M artık yedi yumruklardan hoşlaşmaya başladı.
<laughs> Of. Dönme oğlum, dönme bak şimdi.
<laughs> Ama şaka maka bayağı Exol'un canına gitti bu arada. T C M belki bir geri dönüş yapar buradan. Odaklanırsa.
Yok abi, gözüm karardı, gözüm karardı. Şu anda kıpkırmızı her yer.
Olur olur.
Ya da pembe görüyorum.
Olur olur, ışıktandır o. Exol böyle iki üç combo yapsa Exol bitirecek işini T C M'nin.
Pes pembe.
Evet, T C M gitti gidiyor. E, o canlar aynı olmuş. Abo Exol gitti. E, o Exol gitti.
Oo.
T C M comeback attı. Kend...
Allah'ım, ben bile kendimden umudu kesmiştim. Saçımın yarısı gitmiş.
Ama sen vazgeçmedin.
Yani ne diyeyim abicim, arkadaş helal olsun, iyi dövüştü de işte benim kadar iyi değildi, ne olsun.
Üst başı değiştirmiş gelmiş. Yani kan, hep kan ter oldu değil mi ondan?
Kafayı patlattık. Her yer kan oldu.
Kan, ter ve nedir?
Kıyafet.
<laughs> Gözyaşı, gözyaşı. Hiç öğrenememiş. Evet Cynix, internetin gitmeden kazanabilecek misin? Ya da oyun çökmeden artık İnternet gidiyordu değil mi?
Kazanamayacağım abi.
Evet.
İkinci defa, ikinci defa Kayseri'ye yenileceğim. Gene Fight Club'da yenilmiştim. Gene yenileceğim.
Bugün mucizeler günü. Hiç belli olmaz. Aşağı düşen adam gelip uçan tekme atıyor. Can olmayan adam kazanıyor falan. Çok değişik bir gün bugün. üç, iki, bir, başla. Evet, bayanlar derbisi başladı. İki bayan, bir esmer, bir sarışın. Evet, yorumlara yazın, sarışın mı esmer mi?
Esmer diyorsunuz. Esmer yazın yirmi altı yirmi altıya.
Bu şapkaları satarız Yasin dövüşten sonra. Evet, bir suikast düzenleniyor şu an <laughs> Yasin.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Right Cat.
Oo, sağlam bir kuraşa geldi. Kuroşu değil, aparkat. O Cynix. Cynix gitti. Kayısı'nın da canı varmış bayağı. Evet Kayısı, tek gözle kazandın.
Abi ben dediğim gibi ölü bırakmam.
Ve yarı finaller.
Vallahi centilmen uça kaça yapıştıra yapıştıra çıktı buraya kadar.
Oreo istersen dövüşme, pes ettiğini söyle. Birazdan gözyaşına bile acımayacağım senin.
Puh. üç, iki, bir başla. Evet, centilmen ilk yumruğu boşa gitti. Karaciğere yumruğu yedi. Kafayı değdi. Oh maşallah. Centilmen bugün daya doyacak gibi. Evet, Kerem gayet iyi gidiyor şu an. Centilmen canın yarısı gitti. Oo, balta çıkardı. Sakin sakin.
Hop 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 hop.
Sakin.
Dur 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 dur.
O, o, o baltaya vurursan elenin. Ha, gitti tamam.
Belediye ekibimizden Okan Bey cesedi götürüyor.
Kendiyle beraber gitti evet. Kerem'in rakibini belirleyecek maç.
Pembelerin efendisi, pembelere fısıldayan adam Arif ve kayısıların efendisi kuru kuru olan kuru kayısı.
Dostu dosta kırdıracağız. Evet. Kayısıdan reçel yapacak mısın?
Evet abi.
Genelde hep öyle derler kayısıya.
Yok abi. Ya Exol'u şu ağaca gübre yaptım. Kayısıyı da şu çiçeklere gübre yaparım artık.
Kayısı ne diyor ya?
T C M'ni severim sayarım. Suyunu bilirim. Ya iyi olan alsın.
Çok sıkıcısın kayısı ya. Bir laf at şuna ya. Bu ne biçim sakal de ya. Tipe bak de ya. Şapkaya bak. Pantolona bak. Hiç uyumuş mu de.
Seni döverim, pantolonuma laf edemezsin.
üç.
Kayısı olup boğazında kalacağım de.
Ha.
Dikkat et ishal olma.
Bak Yasin mesela. <laughs> üç, iki, bir başla.
Kayısı'yı aşerdim lan.
<laughs> Aşermişim belli. Evet, Kerem'in rakibi bakalım kim olacak? Kayısı mı? Pembeler pembesi. Tecemen mi? Uf, çok sağlam bir yumruk geldi.
Vaa.
Oo, çok hızlı yumruklar geldi. Bir tokat mıydı, şamar mıydı, yumruk muydu? Karışım bir şey geldi. Oo, Okan, Okan, Okan uzaktır Okan.
O kim? <chuckles> Dede, Dedemin ruhu.
Ne yapıyorsun orada? Okan bayıldı gene.
Dedemin ruhu geldi. Oh.
Kayısı'nın canına, Tecem'in canına bakamıyorum. Evet, Tecem'in canı biraz daha az Kayısı'dan. Ama Tecemen nerelerden dönmüş adam? Tecemen, Kayısı hangisi bakalım? Evet, Tecemen biraz geride.
Ben bir yumruk.
Tecemen gidiyor. Tecemen, uf.
Aa.
Aparkatı yedi gitti. Kayısı Tecemen'in ishali oldu sayın seyirciler. <laughs> Evet Kayısı, finale çıktın ve Kerem'in rakibi oldun.
Abi T C M'ni severim sayarım. Onun hatırına alacağım bunu.
Finale kadar geldik şu an. Sence şu ana kadar nasıl bir yarışmaydı?
Bence gayet alkışlanılabilir, beğenilebilir bir finaldi. Final değil, kapışmaydı.
<laughs> İşte ödül.
Mükemmel bir hediye. Bu sefer belediyemiz arttırdığı paralarla hediyeyi büyüttü.
Bu Legendary Golden Spirit Bear Pet. Maşallah en sevdiğim. Bunu alıp arkadaş, kazanan arkadaş kampına götürüp satış için hazır hale getirebilir. Evet Kayısı, final. Elindeki ödülü alma şansın var. Neler hissediyorsun?
Abi heyecanlıyım ama ilk kez heyecanlanmıyorum. Şampiyonluğu Big Rod videosu alacağım.
Kerem bir tek kelime söylemeden buralara kadar geldi. Milkalı Oreo. Puh! Tüküreyim böyle turnuvaya dedi ve ve final başlıyor. üç, iki, bir başla. Evet, ilk aşamadan itibaren şu an Kerem'in canı çeyrek azaldı. Kayısı gayet iyi durumda. Kerem can yarısı gitti bile. Kayısı'nın yumruklarına karşı koyamıyor. Kayısı pek verecek gibi gözükmüyor finali. Kerem konsantre ol Kerem. Ve
Arkadaşı yolluyorum uzaya.
arkadaş uzaya gitti ve Kayısı şampiyon oluyor. Kuru Kayısı ve ödülünü hemen şöyle takdim ediyorum. Kendisi kadar bir ödül. Pantolon da yırtılmış. Kendine bir pantolon al.
Hocam muhasip var.
Size şöyle e, bir bilgi de vermek istiyorum. Sabahleyin Kayısı'dan şampiyonluk rolünü almıştık. Fakat bu akşam yeniden geri veriyoruz.
Ben yazacaktım almayın diye de.